Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar gelen yorumlar doğrultusunda bugün de makine parametrelerini size birkaç tanesini göstermeye çalışalım. Şimdi bu fındık motor dediğimiz makine CP 180. SC500 motorlarda da girişi zaten daha önceki videolarımızdan izlerseniz görürsünüz. SC500 yazıyor. Onlara yazdığınız zaman oradan pedal hassasiyetini vesaire orada tarif etmiştik. Şimdi fındık motordan tarif edelim. SC500 motorlarda da artı işaretiyle gireceksiniz. Tabii o öyle giriliyor ama bu fındık motor olduğu için CP180 şöyle i harfine basılı tutuyoruz. Makinamızı açıyoruz. Parametrelere böylece girmiş oluyoruz. Arkadaşlar 22. parametre hazırken onunla başlayalım. 22. parametre ayak yavaş düşsün veya hızlı düşsün. Bunda çok fazla bir parametre şeyi yok ama 1 ve 0 oluyor. Yani fazla da bir kademe yok bu Jukilerde ama gene de yani aklınızda kalsın. Ayak hızlı düşsün veya yavaş düşsün olayını 1 veya 0'la yaparsınız. Hafızaya almak için de zaten artı tuşuna bastığınız zaman hafızaya almış olur. Yani tekrar makineyi kapatırsınız. O 22. parametreyi hafızaya almış oluyor o şekilde. Yani sıralama bu şekilde. Ben hani süreyi uzatmamak adına ben kısa kısa tarif edeyim parametrelerin nasıl olduğunu. Diyelim ki siz burada bir işlem yaptınız. Onu hafızaya almak için tekrar bir buradan bir arttırıyorsunuz ya da eksiltiyorsunuz. O şekilde geçiyor. Şimdi buradan başlayalım. Mümkün olduğu kadar şöyle 1 ile başlayalım arkadaşlar. 1 dikiş başlangıçta yavaş başlatma işlevinin kullanılması durumunda düşük devirde dikilen dikiş adedi gösterilir. 0 yavaş başlama devre dışıdır. Bu mesela şu anda yavaş başlıyor işi. Biz bunu 0 yapacak olursak yani yavaş başlama oluyor. Ama bunu artırdıkça hani devre dışı kalmış oluyor. Artırdıkça işi ona göre yavaş başlama şeyini daha da arttırmış oluyoruz. Hani iş yeni yeni başlarken. Bu bir o şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci parametremiz ise kumaş kenar sensörleri işlevi. Kumaş kenar sensörü algılama işlevi devre dışı. Kumaş kenarı algıladıktan sonra belirlenmiş dikiş adedi kadar dikiş dikilir ve dikiş makinesi durur. Yani belli bir şeye geldiğiniz zaman orada durur hani işlev olarak. Bunun da parametresi bu şekilde diye yazıyor. 3'e geçtiğimizde 3 kumaş kenarı algılandıktan sonra belirlenmiş dikiş adedi kadar dikiş dikilir. Dikiş makinesi durur ve otomatik iplik kesme işlevi uygulanır. Bunlar genellikle peş peşe olan şeyler, o öyle yani kumaş kenar sensör adetleri, kumaş kenarları 4, 5, 4 de o şekilde. 5'e geçtiğimiz zaman 5'te titreşim azaltma işlevi.
Titreşim azaltma işlevi devre dışı. Etkin olarak 2x 8 yüksek derece etkin oluyor. Yani 8 derece yüksek derece etkin olur. Yani 8'e kadar çıkarırsanız şuradaki şeyleri. Zaten 1 ve 0 arasıdır. Buradaki bakın ben şu şeylerden size okuyorum. Aldığım notlardan. Şu şekilde okuyorum. Yazısı küçük olduğu için oradan okunmayacağı için parametreleri bu şekilde yazmışım. Arkadaşlar burada mümkün olduğu kadar birkaç parametre anlatayım size bu Juki'ninkini. Size lazım olanları anlatayım daha doğrusu. Bu 6. parametre arkadaşlar iş sayacı ve masura sayacıdır. Hani şöyle diyelim ki 1'e geçtiğiniz zaman biri işin adetini sayıyor. Her işi kestiğinizde masura hani sayacından hariç bir de siz işi bitirdiniz diyelim. Pedala bastınız, ipliği kesti. O iş bitti, buraya adet sayar. Sıfıra getirdiğimiz zamansa o da masura şeyini hazırlar. Yani masura nerede bitecekse orada hazırlar. Şimdi diğer parametrelere geçecek olursak diğerleri de 45. parametre arkadaşlar pedal hassasiyeti. Yani lazım olanları ben demiştim ya söyleyeyim ya. 22. parametre zaten ayak hızlı düşsün veya yavaş düşsün parametresiydi. 45. parametre şöyle. 45. parametre arkadaşlar eksi ile artı 15 arasında. Eksi 15 artı 15 arasında gider. Bu 2 değildi. Bakın 15'e kadar gider artı pedal hassasiyeti, bir de eksi 15'e kadar gider. Ona göre ayarlarsınız. Kaçtaysa hani sizin çalışma modunuza göre ayarlayıp ayarlayıp pedalı denersiniz. Ona göre oradan belli olur. Bu pedal hassasiyeti gerçekten çok işimize yarar. Yani kullandıkça bu Juki'lerde bayağı etkin yani. O işimize yarıyor. Şimdi iplik kesmenin dönüş adeti. Yani pedal üzerinden en düşük devir. O da 35. parametre. Şöyle 35'e gelelim. 35. parametre arkadaşlar pedal üzerinde en düşük devir. 20 ile 400 devir arasında değişiyor. Ondan sonra gelelim neredeymiş? Zikzak. Zikzak adeti burada da yolda zikzak dikiş işlevi. 30'da da zikzak olayı var burada da. Arkadaşlar o da 1 ile 0 arası gene. Yolda zikzak işlevi devre dışıdır. Yolda ters dikiş işlevi devrededir. Yani 1 ve 0 arasında 0 yaptığınızda yolda zikzak işlevi devre dışıdır. 1 yaptığınızda yolda ters dikiş işlevi devrededir. Bu da bu şekilde 30 olarak. Şimdi ayak olayı kalksın veya düşsün. Onu da 55. parametreye gelelim. Şöyle 50, 55. Arkadaşlar bu da iplik kesmeden sonra baskı ayağı kendisi kalksın. Hani bazen biz çalıştığımız zaman çalıştık, işi bitirdik, kendisi ayağa kaldırır. Ta ki bir sonraki işe başlarken ayağı şeyde kalsın. Yani aşağıda kalsın. Bu da o işlev 0 ile 1 arasıdır arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Zikzak olayını da zaten söyledim. Dikiş başlangıcında zikzak dikiş solenoid açılma zamanlamasının telafisi. Şimdi 51. parametrede oymuş. Şöyle dikiş başlangıcında zikzak dikiş solenoidi açılma zamanlamasının telafisi. Dikiş başlangıcında zikzak dikiş uygulandığı zaman zikzak dikiş solenoidi devreye giriş süresinin telafisi. Yani o da 36 ile eksi 36 ile normal 36 devir arasında ona göre değişiyor. Şu anda 10'da bu makineninki. Ona göre siz istediğiniz şeye getirebilirsiniz. Bunlarda ise daha önceki videolarda tarif etmedim. Bunlarda şeyi açma, hani nasıl diyoruz, resetleme. Resetleme de arkadaşlar bunlarda da şu 3. artı tuşuna basılı tutuyoruz. Şöyle 3. artı tuşuna basılı tutuyoruz. Makinamızı açıyoruz. Bakın FL off yazar. SC500 motorlarda ise alttaki kutuda eksi tuşuna basarak açıyorduk. FL on off yazıyordu. Şimdi bu bütün elektronik devreleri bir kapattı. Kapattı. Devre dışı bıraktı şu anda. Yani sıfırlama oluyor. Kapatıyoruz makinamızı. Tekrar tekrar buna basılı tutuyoruz. Açıyoruz. Bakın açıldı. Ondan sonra bir daha kapatıyoruz makinamızı. Şimdi açıyoruz makinayı. Şu şekilde açtığımız zaman makinamız normale döndü. Şu parçayı bir dikelim. Şu şekilde. Bu makinenin pedal hassasiyeti çok şey, bakın ben durduruyorum hala zikzak atmıyor. İyice tam arkaya basmak lazım. Bununkini bayağı açmışlar. Şu anda da iş sayacında olduğu için işi sayıyor. İş sayacını sıfırlamak için ise şöyle eşittire bastığımız zaman iş adeti sıfırlanmış oluyor. Arkadaşlar sayaçların birkaç tanesini şimdilik verdim. Lazım oldukça siz yorumlara yazın. Ben o sayaçlarla ilgili burada elimde hani bütün sayaçların detayları var bakın. Ben hani bazılarından notlarımı almışım ama yalnız buradaki anlatım dili makine tamircilerin anlayacağı dilden anlatım dili. Ben de olduğu gibi anlatıyorum size.
Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.